F C yirmi beş Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son maalesef Başakşehir deplasmanında iki puan bırakarak bölümü sonlandırmıştık. Neyse, o maçı geride bırakarak devam etmemiz gerekiyor ki önümüzdeki maça daha iyi odaklanalım. Bir sonraki maçımız Adana Demirspor ile oy-, olacak. İki gün sonra oynayacağız. Ona geçmeden önce bir haberlere bakalım hemen. En üstüne çıktık. Bakalım haberlerimiz neler. En üstte çıkamadık bir türlü. Başakşehir'e iki puan bırakmıştık. Herhangi bir haber yok. İlerledik. Adana Demirspor ile oynayacağımız maça doğru geçiyoruz. Galatasaray Adana Demirspor maçı. Önce bir yorumlar, sonra rakip analizi izleyeceğiz. Galatasaray için şampiyonluk yolundaki bir sonraki adım alt sıralarda yer alan Adana Demirspor ile yapacakları maç. Zayıf tarafı destekleyen var mı? Sinirlerim gibi bir yorum var. Yine o maçlardan biri yorumu gelmiş. Evet, herhangi bir haber yok onun dışında. Rakip analizi diyelim hemen. Adana Demirspor son beş maçın ikisi mağlubiyet, ikisi beraberlik, bir tane de galibiyet almışlar son beş maçta. Karakuş Kale'de Samet Gravilon, Semih Güler, Jovan Manev dörtlü savunma attı. Ali Yavuz, Maestro, Balat, Yusuf Sarı, Alilu beşli ortası attı. Yusuf Barasi forvette görev alacak Adana Demirspor'da. Tiki taka oyun anlayışı var. Adana Demirspor'un defansif tarzı, geride bek-, bekleyerek savunma yapıyorlar. Topu aldığında hemen bir atağa çıkma arayışı var Adana Demirspor'un. Puan durumuna bakalım. Galatasaray birinci sırada, Fenerbahçe ikinci mağlubiyetini almış. Beşiktaş ikinci mağlubiyetini almış. Gerilemişler. Puan farkını açıyoruz. Trabzon iyi gidiyor. Hala bir yenilgi almamışlar. dokuz galibiyet üç beraberlikle ilerliyor. Adana Demirspor on ikinci sırada üç galibiyet dört beraberlik beş mağlubiyet on üç puanı var. Maç gündeminden önce bir kadroya gelip kadroda bir ayarlama yapmak istiyorum. Hem de bir yorgunluklara bakalım. Kadroda yorgunluk yok gibi. Savunma hattımızda yorgunluklar var. Onlar düzeltilir. Hücum yapan biliyorsunuz Akgün olsun. Diğerleri iyi. Diğerlerinde bir sıkıntı yok gibi. Hedef forvet olsun. Osimhen hedef forvet olarak işaretledik. Merkezledik. Maç günü dedik. Galatasaray kendi evinde Rams Park'ta Adana Demirspor'u konuk ediyor olacak. Muslera kalede başlıyor ama bir ilk on bir düzenlemesi, Bardakçı yerine Nelson başlasın. Jelert başlasın. Jakobs'la başlayalım. Sonrasında değişikliğe gideriz. Evet, ilk on birimiz bu şekilde değil. Niye bu şekilde almış bu ilk on bir? dört dört iki çıkacağız bu maça da. Abdülkerim Bardakçı yerine Nelson.
Kaan Ayhan yerine Jelert. Tamamdır. Bu şekilde çıkalım. İkinci yarıda değişiklikler yaparız. dört dört iki çıkacağız. Muslera kalede. Jakobs, Nelson Sanchez, Jelert dörtlü savunma attı. Yunus Akgün, Sara, Torreira, Barış Alper Yılmaz dörtlü orta saha attı. Icardi ile Osimhen forvette görev alacak. Rams Park'tayız. otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Ferdun Doğançay maçı yönetiyor olacak. Karşılaşma yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak. Kısmen açık bir hava var. Seçkin zorluğunda oynuyoruz. Maça doğru geçelim. Evet, Rams Park'a doğru gidiyoruz. Icardi ekranlarda. on altı golle Trendyol Süper Lig'in gol kralı ekranlarımızda. Rams Park'tan herkese iyi akşamlar.
Demirspor alkışlarınızla
Galatasaray Adana Demirspor karşılaşmasına hepiniz hoş geldiniz. Bu zorlu karşılaşmada lider Galatasaray kendi evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor olacak.
işte Galatasaray'ın
Müthiş bir koreografiyle karşı karşıyayız.
yirmi dört Jelert,
Rams Park'ta Mayıslar bizimdir koreografisiyle hazırlanmış yine Galatasaray taraftarı.
elli üç numara, otuz dört Torreira, on bir numara, Yunus Akgün, kırk beş numara.
Galatasaray oyuncular ekranlarda yeşil zemine doğru geliyorlar. Maça doğru geçelim. İstanbul'da zorlu karşılaşmaya Yusuf'un santrasıyla Adana Demirspor başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Keyifli seyirler. Hemen bir pas alo. Jelert bir gün bakalım ilk on birde neler yapacak. Yusuf'un şutu Muslera. Hızlı bir başlangıç yaptı. Adana Demirspor Muslera hemen eliyle Yunus. Yunus'tan Icardi. Icardi'den Barış Alper Yılmaz düşüncesi. Barış Alper araya girdi. Barış Alper'in ortası. Bir rovaşata vuruşu kaleci çıkarttı. Karakuş. Osimhen gole yaklaştı. Maçın başı her iki kalede şut gördük. Torreira. Torreira'dan Yunus'a. Yunus kaleye baktı. Yunus'un vuruşu topu ağlarda Yunus Akgün. Müthiş gol. Rams Park ayağa kalkıyor. Yunus Akgün'ün golü. Büyük sevinç var Galatasaraylı futbolculardan. Harika bir gole imza atıyor Yunus Akgün. Bakış açısı kamerasıyla izliyoruz golü. Çok uzaklardan vuruyor. Harika vuruyor Yunus Akgün. Müthiş bir gol atıyor. Galatasaray kendi evinde sekizinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. Golün ismi Yunus Akgün. Müthiş bir sezon başlangıcı vardı Yunus Akgün'ün. Çok iyi bir uyum sağladı. Hem gollerini atıyor, hem asistlerini yapıyor. Bugün de yine golünü attı Yunus Akgün. Dördüncü golü Süper Lig'de.
Tekrardan Santra'yla oyunu hareketlendiriyor Başakşehir, pardon Adana Demirspor.
Galatasaray'ın golü on bir numara Yunus Akgün.
Geçen haftaki maçta kaldı aklımız. Torreira çekti Gabriel Sara. Sara'dan Jakobs. Jakobs tuttu. Onun ortası Osimhen'e. Osimhen olmadı. Icardi'nin vuruşu. Semih'ten seken top kornere gidiyor. Mauro Icardi gole yaklaştı. Gabriel Sara köşe vuruşunu kullanacak. Rams Park ayağa kalktı. Rams Park'ta yine bir hareketlik var taraftardan. Gabriel Sara topun gerisinde. Sara. Sara'nın ortası Icardi'ye. Icardi'den kafa vuruşu gelmedi. Osimhen verdi.
Seyircilerimizin dikkatine.
Gabriel Sara kaleye baktı.
Takımımızı sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayınız.
Sara'nın vuruşu olmadı.
Teşekkürler.
Barış Alper Yılmaz şimdi. Barış Alper'in ortası. Yunus'un kafası, top dışarıda. Yunus Akgün. Bir de üstüne kafa golü atıyordu Yunus Akgün. İyi bir kafa vuruşu çıkartamamış. Osimhen'in pası geçmiyor. Torreira geriye. Top Sara'da. Sara'nın pası Yunus. Yunus'tan Jelert'e. Jelert aç ortasını Osimhen'e. Osimhen! Harika gol! Müthiş gol! Victor Osimhen'den. Galatasaray iki sıfır yapıyor Rams Park'ta. Osimhen'in müthiş golü. Rams Park yine ayakta. Osimhen'in golü. İsmail Jakobs açtı ortasını. Osimhen. Harika bir gol atıyor. Victor Osimhen. Gerçekten jeneriklik bir gol. Victor Osimhen'den.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Rams Park'ta fark ikiye çıkartıyor. Jelert. Jelert'in pası. Barış. Torreira. Icardi düşüncesi. Icardi kafasını indiremedi. Şimdi uzaklardan şut, müthiş gol. Müthiş gol. Adana Demirspor farkı bire indiriyor. Harika bir gol Rams Park'ta. Maçta üç gol var. Üçü de birbirinden güzel. Seşu. Bomboş önü. Harika vurdu. Golünü attı. Okan Buruk tepkili bir gole. Böyle bir golü o da beklemiyordu. Savunmanın büyük bir hatası var.
Adana Demirspor'un golü yirmi dokuz numara Florent.
Nelson. Torreira izin vermedi. Şimdi Yunus. Ondan Icardi düşüncesi. Icardi koşuyor, Mauro Icardi. Icardi ona yetişti. Icardi'nin ortası. Bir jenerik vuruş daha. Victor Osimhen neler yapıyor? Bir enfes gol daha atıyor. Rams Park'ta Osimhen.
Enfes attı Osimhen. Harika bir gol. Victor Osimhen'in golü. Mauro Icardi çok iyi bir orta. Osimhen. Harika vurmuş topa. Rams Park'ta büyük sevinç var. Bir kez daha.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Dördüncü gol Rams Park'ta. Hala jeneriklik gollere devam ediyoruz. Gabriel Sara. Sara'dan Mauro Icardi. Icardi'nin vuruşu. Kaleci çıkarttı. Barış Alper indirdi. Torreira, ondan Yunus. Icardi'ye pas. Icardi döndü. Icardi dört bir. Mauro Icardi de attı. Icardi'siz olmazdı. O da atıyor. Icardi'nin golü. Galatasaray farkı üçe çıkartıyor Rams Park'ta. Ve klasikleşmiş gol sevinci Mauro Icardi'den.
Galatasaray'ın golü dokuz numara Mauro Icardi.
dört bir oldu. Adana tekrardan santrale başlıyor. Barış'ın ortası. Icardi olmadı. Sara tuttu topu. Sara. Sara müthiş vuruş. Kaleciden enfes bir kurtarış. Osimhen şimdi. Osimhen'in ortası. Sara'dan gelmiyor şut. Uzaklaştırılan top. İlk yarı bitiyor Rams Park'ta. Rams Park'ta ilk yarı bitti. Barış verdi Osimhen'e. Osimhen'in ortası Icardi'ye. Icardi'den kafa gelmedi. Barış indirdi Gabriel Sara. Sara'nın şutu. Kaleci izin vermiyor. Köşe vuruşu. Gabriel Sara. Sara'dan Yunus Akgün'e. Yunus. Yunus'tan İsmail Jakobs. Jakobs'un ortası bomboş. Osimhen. Hat-trick. elli dokuzuncu dakika. Osimhen'den hat-trick. on. beş bir oluyor. altı bir diyecektim. beş bir oluyor. Rams Park'ta. Victor Osimhen hat-trick yapıyor. Büyük sevinç var Rams Park'ta. Jakobs bugün de asist üstüne asistlerini yapıyor. Yine çok sert vurmuş Osimhen. Galatasaray gollere doyamıyor. Adana'da oyuncu değişikliği daha var. Bir oyuncu değişikliği daha var daha doğrusu. Tekrar santral'le oyunu hareketlendiriyor Adana Demirspor.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Uzaklardan denedi. Muslera. Osimhen'e doğru gönderdi. Osimhen indirdi Barış. Barış'tan Gabriel Sara. Icardi. Osimhen. Osimhen'den Gabriel Sara. Sara'nın pası Yunus'a. Galatasaray enfes geldi. Galatasaray'ın şutunda. Galatasaray'ın şutunda, daha doğrusu Yunus'un şutunda kaleci izin vermedi. Aldı Galatasaray topu Icardi'ye. Icardi top dışarıda, Mauro Icardi. Icardi son iki haftadır neler kaçırıyor. Sanchez. Sanchez'den Salah'ı. Salah'ın ara pasında Mauro Icardi. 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 Attı golünü Mauro Icardi. sekseninci dakika bir kez daha atıyor Icardi. Çok iyi sürdü topu. Köşeyi buluyor yine Mauro Icardi. Icardi'nin golünü tekrardan izliyoruz. Mauro Icardi. Durum altı bire geldi. Batshuayi ve Mertens'i oyuna alalım. Galatasaray farkı beşe çıkartıyor Rams Park'ta. Icardi alkışlarla oyundan alınıyor.
Galatasaray'ın golü dokuz Mauro Icardi.
altı bir. Icardi'nin golüyle. Şimdi Mertens aldı, verdi Batshuayi. Batshuayi'nin pası iyi bir pas değil Batshuayi. Salah'ı Kaan Ayhan'a. Yine Salah'ı. Salah'ı. Salah'ın vuruşunda kaleci. Dakika seksen altı. Bir köşe vuruş daha. Mertens kullanacak. Mertens'in ortası Abdülkerim'den önce savunma. Osimhen. Mertens. Mertens. Yine Osimhen. Osimhen'in ortası Batshuayi'ye. Batshuayi indirdi. Bomboş. Barış Alper Yılmaz. Yedinci gol. Barış Alper Yılmaz attı. altıya çıkıyor fark. Rams Park'ta Galatasaray durdurulamıyor. Yine büyük bir sevinç var. Osimhen'in ortasında Batshuayi indiriyor. Golü Barış Alper Yılmaz atıyor. Yine bir gol yağmuru Rams Park'ta. Barış Alper Yılmaz'ın sevinci. Tekrardan başladı Adana Demirspor.
Galatasaray'ın golü yirmi üç numara Barış.
Topu bir kez aldı. Mertens'le Galatasaray Batshuayi'ye doğru gitmedi top. Torreira indirdi Mertens'e. Mertens. Torreira. Yine Mertens oynadı. Mertens. Mertens gidiyor. Mertens'in vuruşu olmadı. Batshuayi. Salah'ı. Mertens'e. Mertens'in vuruşu. Köşe vuruşu. Mertens açacak ortasını. Mertens ortası yere. Bir kafa. sekiz oldu. Abdülkerim'in golü. Köşe vuruşundan buluyor golü. Galatasaray. Gollere doyamıyor Rams Park'ta Galatasaray. Mertens'in ortasında Abdülkerim'in kafa golü. Tekrardan izliyoruz. Oyuna sonradan girdi. Köşe vuruşunda golünü buldu Abdülkerim. Rams Park'ta maç bitiyor. Galatasaray sekiz, Başakşehir değil. Başakşehir'e çok takıldık. Maç bitiyor. Galatasaray sekiz, Adana Demirspor bir. Osimhen hat-trick'le ayrılıyor Rams Park'tan. yirmi beş şut çekmişiz. Evet, ben de farkındayım. Seçkinde bu anormal bir sayı. Ama Galatasaray'ın kadrosu gerçekten çok güçlü kalıyor oyuna göre. Evet, Fenerbahçe dört sıfır yenmiş. Gaziantep üç, Başakşehir dört.
Is it all right if we just ask you a couple of questions?
Asıl maç orada dönmüş. Bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, bir sonraki maçımız Alanya ile olacak ama bir yorumlara bakalım, haberlerde neler var. Maçın yıldızı Barış Alper Yılmaz olmuş. Osimhen'in olmasını beklerdim. Galatasaray tarihi bir fark Adana Demirspor'a. Evet, ilerle dedik. Alanyaspor deplasmanına gidiyor Galatasaray. Bakalım neler olacak. Yine bir haberlere bakalım. Szymański, Barış Alper Yılmaz, Osimhen ve Icardi ayın oyuncusu listesinde yer alıyormuş bu dört isim. Bakalım kim olacak? Umuyoruz ki bizim futbolculardan birisi olur. Rakip analizi diyelim hemen. Ertuğrul Kale'de, Alanyaspor'da Balkovic, Aliti, Lima, Hadergonaş dörtlü savunma hattı bekleniyor. Alanya'da Makuata, Richard iki defansif orta saha, Yusuf Özdemir, Efe Can Karaca, Ronny Lopez üçlü orta saha hattı, Cordova forvette görev alacak Alanya'da. Tiki taka takımıymış Alanya'da. Aynı Adana Demir'de gördüğümüz taktik.
Puan durumunda devam ediyoruz. Fenerbahçe tekrardan toparlanmaya başlamış. Trabzonspor da yine galibiyetlerine devam ediyor. Eyüpspor sekizinci sırada, Alanya yedi. altı galibiyet, iki beraberlik, beş mağlubiyet varmış. yirmi puanda bulunuyor Alanyaspor. Gençler turnuvası var ama şu an gençler turnuvası vakti değil. Maç gündelik. Evet, Galatasaray dört dört iki çıkacak ama bu sefer Batshuayi ile başlayalım. Sonrasında Icardi alırız. Jakobs yerine de Gerard başlasın. Galatasaray'ın ilk on birinde Muslera kalede. Gerard, Bardakçı, Sanchez, Kaan Ayhan dörtlü savunma attı. Yunus Akgün, Sara, Torreira, Barış Alper Yılmaz dörtlü orta saha attı. Batshuayi ile Osimhen forvette görev alacak. Alanya'nın stadyumuna gidiyoruz. Gain Park Stadyumunda oynayacağız karşılaşmayı iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinde on yedi sıfır sıfırda başlayacak karşılaşma. Kısmen açık bir hava bizi bekliyor. Maça doğru geçelim. Evet, Gain Park Stadyumuna doğru geçiyoruz. Alanyaspor deplasmanında bakalım Galatasaray neler yapacak. Son maçta Osimhen hat-trick yapmıştı. Bu maçta yine ilk on birde yerini alıyor Osimhen. Bakalım neler yapacak. Gain Park'tan herkese merhabalar. Alanyaspor Galatasaray karşılaşmasına hepiniz hoş geldiniz.
Alkışlarınızla Alanyaspor.
Lider Galatasaray Alanya deplasmanına çıkıyor. Bakalım bu zorlu karşılaşmada neler yapacak Galatasaray.
Alanyaspor'un ilk on biri. bir numara Ertuğrul, doksan dört numara Alper Gonay,
Gain Park'ta Alanyaspor iyi sonuçlar alıyor. Yine kendi evinde bakalım neler yapacak.
yirmi numara Fatih Altaylı, yirmi dokuz numara Jure Balkovec, yirmi beş numara on bir numara Rony Lopes.
Zorlu rakibi Galatasaray karşısında. Karşılaşmaya Gain Park'ta Galatasaray başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Zorlu doksan dakikaya sarı kırmızı rakip başladı. Gerard, Yunus, Batshuayi, Gabriel Sara. Sara'nın vuruşu kaleci çıkarttı Ertuğrul. Dakika üç, köşe vuruşu kazandı sarı kırmızı rakip. Gabriel Sara köşe vuruşunu kullanacak. Arkadaşlarına bakıyor. Tam gün batımında oynanıyor karşılaşma. Dışarıda çok güzel bir hava var. Topun gerisinde Gabriel Sara. Sara'nın ortası Osimhen'e. Osimhen vurdu kafayı, kaleci çıkarttı. Sanchez aldı topu. Barış Alper Yılmaz. Barış'tan Yunus'a. Yunus kaleye baktı. Yunus'un vuruşu Ertuğrul bir kez daha.
Galatasaray bu sefer paslaşarak kullandı. Gabriel Sara. Sara'nın ortası. Osimhen'in kafası. İyi bir kafa gelmedi Victor Osimhen'den. Yunus ortası Osimhen'e. Osimhen kafasıyla Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper. Kaleci Ertuğrul kalesinde büyüyor. Dakika dokuz, Galatasaray'ın kaleyi bulan şutu. Sara açtı ortasını. Osimhen. Taşkıran açtı ortasını. Barış Alper Yılmaz'a. Barış açtı ortasını Osimhen'e. Osimhen'in kafası kaleci çıkarttı. Osimhen dedim, çok özür diliyorum. Az önce kafa vuruşu Batshuayi'den gelmişti. Abdülkerim aldı Batshuayi'ye. Batshuayi'den bir pas Yunus'a. Yunus koşuyor. Yunus yetişti. Açtı. Osimhen indiremedi. Şimdi Gabriel Sara. Sara müthiş gol. Gabriel Sara. Dakika yirmi yedi. Galatasaray bir sıfır önde. Gabriel Sara'nın golü. Büyük sevinç var Galatasaray'da kulübesinde. Gain Park'ta müthiş bir gol Galatasaray'dan. Gabriel Sara ceza sahası dışından yokladı kaleyi, attı golünü. Gabriel Sara'nın golü. Galatasaray bir sıfır önde Alanyaspor karşısında. Gabriel Sara. Tekrardan santrayla başladı Alanyaspor. Muslera izin vermedi. Alanyaspor ilk defa çok etkili geldi. Sanchez, Gabriel Sara. Sara'dan Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper'in vuruşu gol. Barış Alper Yılmaz iki sıfır. Gabriel Sara asistini yaptı. Barış Alper Yılmaz golünü attı. Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor Alanya deplasmanında. Barış Alper Yılmaz'ın golü. Çaprazdan yine sert bir vuruş. Yine golünü attı Barış Alper Yılmaz. Büyük sevinç Galatasaraylı futbolcudan. Fark ikiye çıkıyor. Dakika otuz dokuz.
elli üç numara Barış.
Richard. Rony Lopes aldı Galatasaray topu. Yunus'tan harika bir çalım. Yunus Akgün ondan Osimhen'e. Osimhen kafasını indirmek istedi. Olmadı. Efecan Jelert aldı. Jelert'ten Batshuayi'ye. Batshuayi'den Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper ortasında denedi. Serbest vuruş kazanıyor. İlk yarının sonlarında sarı kırmızı ekip. Gabriel Sara topun gerisinde. Hakem çizgisini çekiyor.
Gabriel Sara bakalım. Frikikten golü var bu sezon. Yine kaleyi gören, çaprazdan kaleyi gören bir açı. Bakalım neler yapacak Gabriel Sara. Gabriel Sara topun gerisinde. Sara geldi. Gabriel Sara üst direğe çakıldı. Gabriel Sara'nın vuruşu üst direk. Ve ilk yarı bitiyor. Alanya deplasmanında ilk yarı bitiyor. Galatasaray son saniyelerde Gabriel Sara'nın frikiyle üst direğe takıldı. Yunus aldı topu. Yunus Akgün. Yunus koşuyor. Yunus'tan Mauro Icardi'ye. Icardi. Icardi müthiş gol. üç sıfır. Enfes gol Alanya'da. Mauro Icardi'nin golü. Tekrardan izliyoruz Icardi'nin golünü. Enfes vurdu, enfes attı Icardi. Tekrardan izleyeceğiz Icardi'nin golünü. Alanya deplasmanında üç sıfır. Galatasaray farkı açmaya tekrardan başladı.
Galatasaray'ın golü dokuz numara Mauro Icardi.
Geçen hafta Adana Demirspor karşısında sekiz gol atmıştı. Dakika elli yedi Alanya deplasmanı fark üç.
Lütfen dikkat. Bir araba anahtarı verilmiştir. Kaybeden kişinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Çok ilginç bir gol. Anlayamadığım bir gol. Muslera kendi kalesine atmayı tercih ediyor. Rony Lopes seviniyor. Alanya farkı iki indirdi. Burada Muslera başarılı. Sonrasında bu Muslera'nın bu hareketini kimse anlamlandıramayacak. Ayağına çarpan top. Çok büyük şanssızlık. Tekrardan başladı Galatasaray. Torreira. Torreira'dan Icardi. Ondan Yunus'a. Yunus'tan da Osimhen'e. Osimhen'in kafa vuruşu iyi değil. Yunus olmadı. Köşe vuruşu.
Alanyaspor'da bir oyuncu değişikliği.
Yine paslaşarak kullananlar. Torreira bu sefer araya girdi. Sanchez'ten Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper Yılmaz koşuyor. Barış Alper rakibden sıyrıldı. Barış Alper koşuyor. Barış Alper gitti. Barış çevirdi. Osimhen'e. Osimhen'in vuruşu olmadı. Gabriel Sara'nın vuruşu. Kaleci orta geldi. Icardi'nin kafası. Top out'a gidiyor. Mauro Icardi olmadı. Artık son anlar maçta. Ve maç bitiyor Alanya'da. Galatasaray Alanya deplasmanından üç puanı üç golle alıyor.
Evet, bölümün yine sonuna gelmiş olduk. Güzel bir bölümdü. Hemen bir yorumlara bakalım. Gabriel Sara maçın adamı. Ee, evet, bu haberi zaten görmüştük. Herhangi bir haberimiz yok. Tottenham'la oynayacağız. Bir sonraki maçımız bayağı güzel bir maç. Tottenham'a karşı Rams Park'ta oynuyor olacağız. Bakalım. Hala gol yemeyen tek takımımız Avrupa Ligi'nde. Keşke gerçekte de böyle olsaydı ama yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun. Fenerbahçe üçüncü sırada. Ama üç beraber kalmış. Ne galibiyeti var ne de yenilgisi var. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.